Seçme seçilmeyi yasaklasınlar. Onlar seçilmesin. Onlar da seçilmesin. Yürüyemiyorlar. Affedersin, dünyayı manyaklar yönetiyor. Bak dikkat edin, ben çok kitap okurum. Gazete okurum. Bütün dünyayı yönetenler dengesiz. Cahiller yönetiyor. Belki okumuşlar ama insan sevgisi yok içlerinde demek ki. Ben anlamadım oğlum. Ben anlamadım. Gerçekten anlamadım.
2026'da ekonomi düzelmeye başlayacak dedi Ekonomi Bakanı. Nasıl değerlendiriyorsun?
Ha, yalan. Hiçbir şey düzeltemezler.
Yani bu millete bu az bile. Cumhurbaşkanı milletin maaşının yarısını kesmesi lazım. Akıllansın millet. Kime oy verdiğini bilsin.
Teyzem merhaba. 2026'da ekonomi düzelmeye başlayacak dedi Ekonomi Bakanı. Nasıl değerlendiriyorsun?
Hiç umudum yok. Gerçekten yok. Hep kötüye gidiyor. Hep kötüye gitti. Yani.
Bizden başka kimse düzeltemez diyorlardı ama.
<laughs> Onlar işte düzeltemedi. Düzeltemedi. Onlar daha berbat etti. Ezdirdiğinden ne ezdirdi emekliye. Ya biz Allah'a çok şükür kira vermiyoruz. Evladımızın evinde oturuyoruz ama kira verenlerin işi çok zor. Kira versek biz geçinemeyiz. Gerçekten geçinemeyiz. Çok zor yani. İnsanlar pazar yerlerinden şey topluyor, yiyecek topluyor. Yazık günah yani. Hani ezdirmedin, nasıl ezdirmiyorsun? Nasıl ezdirmiyorsun? Yani gelir dağılımı düzgün değil. Hiç umudum yok. Ha, gençlerden umudum var, sizlerden umudum var. Şöyle bir şey bak, hep ben yıllardır söylüyorum. 60 yaş üzerine seçme seçilmeyi yasaklasınlar. Onlar seçilmesin. Onlar da seçilmesin. Yürüyemiyorlar. Affedersin, dünyayı manyaklar yönetiyor. Yani yürüyemiyorlar. Kaç yaşına gelmişler. Ya bırak gençlere. 60 yaşından sonra bize mesela şey vermiyorlar değil mi? Kredi vermiyorlar. Biz öleceğiz diye. Onlar niye bizi yönetiyor? Onlar da bizi yönetmesin, gençler yönetsin bizi ya. Ben hep söylüyorum bak, seçimden önce de söyledim. Bütün gençlere söylüyorum ben. Gördüğüm gençlere söylüyorum. Yaşlılara oy kullanmayı yasaklayın. Yaşlılar milletvekili olamasın. Yaşlılar bir bağlanıyorlar şeye. Ben doğdum büyüdüm, Demirel vardı. Şimdi ben 2000'den sonra yani şey gene Bahçeli gene hiç gitmiyor. Yazık günah ya, gençler gelsin. Gençler gelsin, ülkeyi gençler yönetsin. Yaşlılar bunuyor. Onlar da bunuyor. Biz bunuyorsak onlar da bunuyor. Değil mi? Onlar da yönetmesin bizi ya, ben istemiyorum. Yaşlıların, ben de yaşlıyım ama bizi yönetmesini istemiyorum. Beni gençler yönetsin. Gençler akıllı, gençler daha tecrübeli, daha iyi. Ha, yaşlıların da bilgisinden yararlansınlar. Onlar deneyimli, onlar geriye çekilecekler, gençler yönetecek. Onlar da akıl verecek. Hani nasıl aile içinde gençlere akıl veriyoruz değil mi? Hani biz daha tecrübeliyiz, yaşamışık, görmüşük, neyin ne olduğunu biliyoruz. Hani böyle yap diyoruz mesela.
Biz nasıl emekli olduysak onlar da emekli olsun. Bir de 2 yılda emekli oluyorlar. Ömür boyu dünya kadar maaş alıyorlar. Yazık günah değil mi ya? 1000 lira maaş alan var. 1000 liraya ne olur ya? Allah'ın aşkına. Bu nasıl insafsızlıktır? Ama bütün dünyada böyle. Bütün dünyayı da yönetenler, bak dikkat edin, ben çok kitap okurum. Gazete okurum. Bütün dünyayı yönetenler dengesiz. Yani bütün dünyayı yönetenler dengesiz, cahiller yönetiyor. Belki okumuşlar ama insan sevgisi yok içlerinde demek ki. Ben anlamadım oğlum. Ben anlamadım. Gerçekten anlamadım. Ben bu kadar da kötü şey görmedim. Gelecek nesillerin işi zor diyorum. İnşallah iyiye gider. Ama sizlerden umudum var. Sizler, bizleri sizler yönetin. Gerçekten. Gençler yönetsin bizleri. Hani gençlere ön vermiyorlar. Milletvekili gençlerden olsun. Her şey gençlerden olsun. 60 yaşına geldiğinde hepsi emekli olsun. 60 yaşına geldi mi hepsi emekli olsun. Ben hep söylüyorum. Her seçimde bunu söylüyorum. Her seçimde gördüğüm gençlere, nerede görürsem gençleri söylüyorum.
2026'da ekonomi düzelmeye başlayacak dedi Ekonomi Bakanı. Nasıl değerlendiriyorsun?
Ha, yalan. Hiçbir şey düzeltemezler. Tabii tabii düzelttiler işte, 20 yıldır belli halimiz.
Emeklileri ezdirmedik enflasyonu, enflasyon da belini kırdık dediler.
Tabii doğru diyorlar, ezdirmediler adamları, aç süründürüyorlar.
Vallahi bu gidişle düzelecek gibi zannetmiyorum. Daha kötü gidiyor gibi.
Bizden başka kimse düzeltemez demişlerdi.
Hep öyle yalan şeyler söylüyorlar ama hiç görmüyoruz düzeldiğini. Gerçekten görmüyoruz. Şu an her şey o kadar çok pahalı ki. Onu başa gelene kadar söylüyorlar. Ondan sonra her şeyi unutuyorlar. Gerçek bu yani.
Cumhurbaşkanı kaç kere söyledi şu ayda inmeye başlayacak. 3 ay sonra, 6 ay sonra inmeye başlayacak. Sabredin, ne oldu? Çıktı. Yani bu millete bu az bile. Cumhurbaşkanı milletin maaşının yarısını kesmesi lazım. Akıllansın millet. Kime oy verdiğini bilsin. Hep laf. İş yapmaya geldi mi cepleri doldur. Oh ne güzel. Garibanları ez gitsin. Bak milletvekili her türlü hakları kendilerine kazanıyorlar. 2 tane bayram ikramiyesi, 2,5 yılda emeklilik hakkı kazanıyor. Nerede var bu ya?
Maaşımız yetmiyor diyorlar.
Yetmez tabii. Çünkü yaşadığı hayat çok lüks. Ya milletin vekilliğini yapmaya gelmiyor. Soymaya demeyeceğim. Çok, çok ağır olur. Kendi istikbali için geliyor. İş yapmaya gelmiyor ki. Ya kardeşim geçen seneye göre alsın. Ekmek, et, şeker, süt, yumurta. Hepsi 3 kat arttı. Nasıl ezmedik ya? Silindir gibi ezdiler. Silindir gibi. Ama bu milletin cehaleti var. Ne diyor? Kaderine şükret. Şükretmek için iyi bir şeyi elde etmek lazım. İyi bir şey elde ettiğinde oh çok şükür dersin. Ya biz fakirleşiyoruz.
Neye şükredeceğim ki ben? Fakirleştiğim için mi şükredeceğim? Öyle bir şey yok. Zenginleşsem şükrederim tabii. Ama gittikçe batıyoruz maalesef.
Abi 2023'te de Lozan <laughs> Antlaşması bitiyordu. Hiçbir şey değişmedi abi. Birincisi ben İstanbul'un şeyinden bahsetmek istiyorum biraz. Otobüs asla seferleri yok. Otobüslerin hepsi bozuk. Yönetim çok pis abi. Vallahi hiçbir şey değişmez bu ülkede. Daha da batar.
Genel yönetim mi bozuk, İstanbul yerel yönetimi mi?
Genel İstanbul fark etmez. Genel. İstanbul'da çok bozuldu şu birkaç senede. Yani otobüs seferleri yok. Akşam eve geç geç gidemiyoruz. Yani mesela kütüphaneden çıkıyoruz. Sınava hazırlanıyoruz. Kütüphaneye gidiyoruz. Kütüphaneden çıkıyoruz. Otobüs bulamıyoruz. Otobüsler geliyor tıklım tıklım çünkü bir tane sefer kalıyor akşama. Yani mağdur oluyoruz.
Oy kullandın mı 2023 genel seçimde?
Kullanmadım çünkü yaşım tutmuyordu o zaman.
Şimdi 18 yaşındasın.
Evet.
Yerel seçimde İstanbul'da kime oy veriyorsunuz?
Bilmiyoruz. Yani bakalım.
Ya yani kime verirsen ver ben hala aynı olacağını düşünüyorum. Yani bir farkın olduğunu düşünmüyorum.
Sistem değişmeli.
Açıkçası böyle devam ederse, halk bu kadar sessiz kalırsa hiçbir şeyin değişeceğini düşünmüyorum. Çünkü yani yöneticiler değil de kesinlikle
Sistem değişmeli.
Peki oy kullanacaksın ama değil mi?
bir ben kullandım.
Genel seçimde. Kime oy verdin?
En son seçimlerde.
Evet.
Ben CHP'ye oy verdim.
CHP oy verdim. Bu yerel seçimde İmamoğlu mu yoksa diğer partiler mi?
Yani şu an oy kullanmayı düşünmüyorum ama verirsem yine AKP'ye vermem.
Ha, sen?
Abi ben İmamoğlu'na vermem asla. Yani çok kötü oldu.
Partiye?
Bilmiyorum abi.
Yani AK Parti'ye vereceğimi İmamoğlu'na veririm açıkçası.
Ama AK Parti varken de otobüsler bakımlıydı. Mesela oturduğum yerde bir yokuş var. Ne zaman o yokuşa gelse otobüs orada kalıyor. Yürümek zorunda kalıyoruz diğer durağa. O yüzden ne bakımları yapılıyor, ne seferler arttırılıyor. Tüm seferler iptal edilmiş. Şoförler, ben geçen gün buradan evimin olduğu yere kadar şoför otobüs yolunu tarif etti. Ben vermezdim bu sefer. Çok yani herkes yalan söylüyor. Sistem değişmeli abi. İnsan Ahmet'le Mehmet'le değişmez bu şey.
Aynen.
Sistem değişmeli.
Ekonomi düzelmeye başlayacak dedi ekonomi bakanı. Nasıl değerlendiriyorsun?
Abi genellikle güzel abi. Bütün dünya karışık zaten. Savaş var. Yani Tayyip'ten Allah razı olsun her konuda. Gayetten güzel.
26'da düzelmeye başlayacak ekonomi diyor.
İnşallah. İnşallah.
Var mı umudu?
Temennimiz bu. İnşallah düzelecek inşallah. Bu gidişat iyi gidiyor inşallah.
Teşekkür ederim.
Biraz daha, biraz daha sabır. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Asgari ücret hakkında mı görüşmek yapıyorsunuz? Söylemek istediğim şu. Asgari ücretin 22.500 lira olması gerekiyor. Çünkü bu hayat şartları durmadan gidiyor. Ama bir şeyler yapmak istiyorlar. Tek haneli rakamlara indireceğiz diyorlar. Bu bayağı bir zaman alır.
2026 diyorlar abi.
Ya 2026'da da olmaz bu. Çünkü bu savaş konusu bayağı bir ekonomiyi çökertiyor. Yani insanların bir şeyi yok yani güvence yok, beklenti yok. Her gün her şeye zam geliyor. Tek seferde veriliyorsa en az maksimum 18.650 maksimum.
Ama işverenler bu sefer Cumhurbaşkanımıza diyor ki ben işçi çıkartırım. Tehdit ediyorlar. Bunu etmesinler. Çünkü kendileri de kar koyuyor ona göre. Ama her gün bir günü tutmuyor. Her gün her şeye her zaman zam geliyor. Yani bunun olmaması gerekir yani. Çünkü önceden enflasyona göre iki kere zam verilen şeye şu anda bir kere veriliyor. Bir kere verildiği için bu yani benim 22.500 diyorum ama 18.650 maksimum mutlak sürekli olması gerekiyor yani. İnşallah bu sözümüzü yani bir yerlere duyururuz. Sizin vasıtanızda gerçekleşir yani. Ben emekliyim, işçi emeklisiyim. 15 senedir emekliyim. Daha 10 bin lira maaş almıyorum. Bak 15 senedir emekliyim.
Ama ezdirmedik dediler emeklilere enflasyona.
Bakın şimdi şöyle, pandemide 5950 lira alırken 5,5'ken benim maaşım birdenbire düştü. Benim gibi insanların da düştü. Yok kök maaş diyorlar ya. Bu ne demektir ya? Yani böyle bir şey olur mu ya? Yani bugün 6 bin lira market, 6 bin lira pazar, 3 bin lira ekmek, 5 bin lira da faturalar. Bunları hesapladığın zaman kaç para çıkıyor ortaya? Yani sağlık mağlık da ortada yok. Üst giyim ortada yok. Affedersin insan kendine bir pantolon, bir ayakkabı nasıl alacak? Yani hanım tarafından takı, kendi takımdan takı. Bırak şimdi gramı, paraya döndük. Yani onun için 3 sene önce, 5 sene önce hayat terse döndü. Nasıl döndü? 300 bin lira ev 3 trilyon, 500 bin lira ev 5 trilyon oldu. Bu nedir ya? Bu nasıl oluyor? Madem öyle 37.500 lira asgari ücret olsun. 40-50 bin lira emekli maaşı olsun bu rakamlara göre. 1 milyon kredi çekiyorsun, 2 milyon faiz veriyorsun. Yani bu olacak iş değil yani. Bunları göz önüne alarak millet şu anda sadece gıda ve faturalar. Başka hiçbir şey yok. Kızlar, çocuklar bekar kaldı. Yani bu inşallah bunu bir güzel bir şey yaparlar. Hem emekli maaşlarına. Yani bir de şu var, en çok benim kafama takılan, 15 senedir emekliyim. Ben de işçi emeklisiyim. Bakın memura %50, işçi emeklisine %37. Ya işçiyle memuru ayırmayın. Emekli olduktan sonra herkes birdir. Herkes birdir. Ama çalışana ne veriyorsan ver. Çalışana 35 ver, 40 ver. Çalışan işçi, ona bir şey demiyorum. Gençlere verin.
Peki abi son bir soru daha sorayım.
Tabii.
2023 seçimlerinde kime oy verdin?
Vallahi ben durmadan Cumhurbaşkanıma oy veriyorum. Tayyip Erdoğan'a. Ben hala yine ona veriyorum. Devam ediyorum. Yani onu bu işleri düzelteceğini düşünüyorum. İhtiyarladıktan sonra da benim tek hedefim Hakan Fidan. Onu getireceğiz başa Allah'ın izniyle.